Ha kardeşim.
Söyledim mi?
Söyledim söyledim, akşam bizdesin.
Allah! Kardeşim, ne oldu senin sesin bir gidik ya.
Ya o gecenin şu hastane kayıtlarına ulaşmam lazım Salih.
Bütün hastanelerin mi?
Evet, hastanelerin, karakolların. Kafam ona takıldı, o yüzden arayamadım seni, kusura bakma.
Sen bizim böceği hatırlıyor musun?
Böcek?
Ya var diye bizim çılgın daha iyi bir şey. Haşmet amcanın torunu ya.
Ee?
Bizim işimizi çözerse bir tek o çözer.
<laughs> Nasıl yardım edecek be?
Dur bekle, ben hemen geliyorum. Nasıl nelerini göreceksin. Aklını alacağım oğlum senin aklını.
Aslı. Heh.
Buyurun Kemal Bey.
Buraya hiç kimseyi almıyorsun, tamam mı? Benim biraz işim var.
Asu Hanım bile mi?
Özellikle de Asu Hanım.
Peki.
Böcek. Oğlum bana bak. Başımız belaya girmez değil mi?
Yok diyor. Ben işimi sağlama alıyorum. Sen bana güven Kemal abi diyor. Aferin lan. <laughs>
Kemal abi, 12 Ekim'de değil mi?
Heh. Evet Yiğit.
Hadi göreyim oğlum seni. Deden seni bugünler için büyüttü. Ama helal olsun. Hiçbir emeği karşılıksız bırakmadın. Aferin lan sana bak. Koskoca bilgisayar korsanı oldun. Aferin, aferin.
Salih, ne diyorsun oğlum?
Ne oğlum? Kolay iş mi? Allah Allah. Aferin, aferin. Yemin ediyorum var ya kafa lazım kafa. Bundaki beyinse bendeki ne ben bilmiyorum vallahi.
Hepsine girebilecek misin?
Girebildiğim yere kadar zorlayacağım sistemi abi.
Lan sen özel hastanelere bak. Bunlar ötekilerin yolunu bilmez zaten.
Ben görev adamıyım abi. Ne derseniz o.
Tamam tamam, sen bakabildiğin kadar bak işte. Ne yapıyorsun? Tarıyor musun?
Evet abi.
Çok bekler miyiz?
Yok, çok değil. Bir şey yok. Ozan Sezin adına hastane kaydı yok.
Belki polislik bir şeyler olmuştur.
Bakalım. Siz geçin oturun isterseniz. İşim biraz uzun sürecek.
Koçum benim.
Nedir durum oğlum? Var mı gelişme?
Olsa söyler oğlum. Sabret azıcık ya.
Oğlum Salih sen de.
Hiçbir şey yok.
Ha, ben tahmin ediyordum oğlum. Bu kadar kolay olmayacağını biliyordum.
Ama Nihan Sezin adına bir kayıt var.
Ne kaydı?
Trafik cezası.
Ne yapalım ulan biz cezayı mezayı?
Saatini falan görebiliyor musun?
Evet abi. 12.30'da.
12.30. Benden ayrıldıktan 20 dakika sonra. Peki yeri?
Riva yolunda EDS yakalanmış.
Riga yolu mu?
Ne işi vardı ki o saatte orada?
Bir yere yetişmeye çalışıyordu herhalde.
Ne vardı oralarda?
Özel mülkler var. Bir de ormanlık alan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şeye bakmak lazım. Nihanların orada mülkü var mı? Ya da Emir'in.
Yok, sisteme giriş yapamıyorum.
Nasıl giriş yapamıyorsun ya?
Neden oğlum, yaparsın sen ya? Hadi çalış biraz daha. Hadi kesin yaparsın sen koçum benim hadi.
Veri tabanı yenilenmiş galiba. Bilmiyorum.
Eski usul diyorsun yani.
Ne oğlum öyle eski usul meski usul, ben bir şey anlamıyorum ya.
Gidip bakacağız oğlum işte tapudan.
Nasıl yapacağız ki?
Bilmiyorum, bakacağız bir çaresine.
Başka bir isteğin var mı Kemal abi?
Sağ olasın Yiğit. Bize yeni bir yol açtın.
Ne demek abi? Bir alo da yeter. Her zaman emrindeyim biliyorsun.
Eyvallah. Sağ olasın.